Sanat sevgiden doğar. Çok ciddi bir emek gerektirir. Sinemada sevgiyi nakletmeli, nakşetmelidir ama genel olarak Amerikan sineması sizin de bildiğiniz gibi savaşı, kavgayı, işte güzel kadınlar, yakışıklı erkekler ama ben dondurmam kaymak yönetmeni olduğum için ve en sonunda iftarlık gazoz yönetmeni, biraz bu bölgenin Kahtalı Mıçısı gibiyim yani sinemada. Biraz Ankaralı Turgut'un sinema versiyonu gibiyim. Ya da sinemanın Özay Gönlümü diyorlar bazı yerlerde. Böyle bir şenliğe katıldığım için çok mutluyum. Öncelikle çocukluk arkadaşım ve arkadaşlarım. Çocukluk, gençlik, orta yaş, hatta yaşlılığa doğru da henüz kavga etmedik sayılır. Bir küslüğümüz olmadı. İyi gidiyor. Böyle bir emek şenliği adı altında bir yerde olmak beni çok mutlu etti.